Öncelikle tabii Serikspor'u tebrik ediyorum. Maç boyu iyi mücadele ettiler. İyi savundular. Geçiş hücumu yakaladılar bir iki tane. Bir tane yine biz geçen haftalarda olduğu gibi bireysel hatadan bir gol yedik. Tabii her şeyi yapabiliyorsunuz ama bireysel hatanın önüne ne yazık ki geçemiyoruz ki son haftalarda da bu bizim başımıza çok fazla sayıda gelmeye başladı. Aslında oyun olarak çok fazla eleştirilecek bir şey yok. Ama skorları alamayınca tabii ki eleştiriler doğal. Bunu da kabul ediyoruz. Şöyle fikstürümüz rahatladı diye bakarken şartlar bizim için zorlaştı. Sakat oyuncuların çoğalması, işte diğer şeylerden bahsetmeyeceğim. Sakat ve cezalı oyuncularımızın fazlalaşması bizi oldukça yordu. Bugün maçı bitirdiğimizde 6 tane alt ligden oyuncuyla, 7 tane Emir'i de sayarsak 7 tane alt ligden oyuncuyla maçı tamamlamak zorunda kaldık. Yani bütün tribünün bağırdığı oyunculara ben daha önce de şans verdim. Yok ama bu ligin şeyleri farklı. Farklı. Yani şimdi biz oynatmıyoruz diye bize bağırıyorlar ama oynattığım maçlarda şans verdiğim zaman şansını iyi değerlendirmeyen bir oyuncuya nasıl öbür maç şans verebilirim? Taraftara rağmen devam etmeyi de düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Başkanımla da paylaşacağım. Şu an konuşmadım ama bu gece ya da yarın sabah başkanla görüşeceğim.
Çok zor bir deplasmana geldik. Her maçın hikayesi farklı. Her maçı ayrı ayrı analiz ediyoruz. Ligin yeni takımıyız ama işler iyi gidiyor. Son 4 maçın 4'ünde kazandık. Çok mutluyuz. Yani son 4 maçımız kaldı ilk devrede. O maçlardan da alabildiğimiz bütün puanları almak istiyoruz. Ve ilk devreyi en iyi yerde bitirmek istiyoruz. Bundan sonraki süreçte de Vanspor'a ve Vanspor camiasına başarılar diliyorum. İnşallah her şey onların da gönlünce olur diyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.